Biraz sıcağa yakın. İçine biraz bal, 2 çay kaşığı, 2 tatlı kaşığı bal ve
Evet, evet. Ne yapıyoruz? Limon biraz hem tat açısından hem de C vitamini açısından limonumuzu sıkıyoruz.
hem küçüklere hem büyüklere muazzam tarifler. Çok da kolay. Artık zencefil evimizin, mutfağımızın bir baş köşesinde olmak zorunda. Onu öğrendik.
Evet. Şimdi bu basamağa çok dikkat lütfen.
Zencefil, bal ve limon. Ha, bu önemli.
Çünkü canını da yakmak istemiyoruz ama Arnavut biberinin hakikaten balgam sökücü etkisi vardır. Birazcık şöyle bir rende yapabiliriz. Minnacık.
Ha, bu kadarcık mı?
Şöyle şöyle yapalım. Evet, minnacık. Yani yalnızca o tadını verecek kadar.
Arnavut biberi.
Evet, evet, evet.
Ha, çekirdekleri de çıktı şimdi.
Şöyle alıyoruz. Şöyle koyduk. Bunu karıştırdık. Şimdi diyeceksiniz ki ya Gökhan bu içilir mi? <laughs> İçeyim o zaman.
<laughs> Şifa niyetine içilir tabii. Nasıl tadı?
Oo, çok da güzel.
Ya.
Yani şimdi ben bundan içtim ama mutlaka tadına bakmanı isterim. Biraz sonra ben sana da yaparım birazcık.
Tahmin ediyorum çünkü ben zencefilli çay içiyorum her sabah.
Gerçekten çok güzel.
Ben taze zencefille yapıyorum ama.
Evet.
Sağ olsun arkadaşlarım da bana yardım ediyorlar.
Muazzam.
Her sabah sıcak suyun üzerine biraz taze zencefil, patates gibi biliyorsunuz onu artık.
Muazzam. Çok güzel.
Taze zencefil ve azıcık yeşil çay. Yeşil çayın zayıflatıcı etkisi var. Zencefilin saymakla bitmiyor zaten. En güzeli, en güzel sabah içeceği. Peki.
Evet.
Şimdi sevgili izleyiciler, bu da biraz işin zor kısmı ama biz destek olmak için buradayız. Var gücümüzle size destek olmak için buradayız. Ayşenur ve Fatmanur. İki dünya güzeli kardeş. Fakat doğuştan gelen bir problemleri var. Vücutlarının her yerinde ne yazık ki çok ciddi yanmalar, kızarıklıklar, döküntüler var. Ellerinde aynı şekilde, bütün vücutlarında bir genetik rahatsızlık bu. Saç diplerinden iç organlarına kadar. Yani son derece ciddi bir şeyden bahsediyorum. Doktorlarıma ben de sordum. Yapabileceğimiz bir şey varsa yardımcı olalım diye. Fakat yok dediler. Bu hayat mücadelesi sırasında biz, aile bizden, Aysel Hanım, bir merhaba diyeyim Aysel Hanım'a. Aysel Hanım bizden sadece, bak para pulu yok işin içinde. Sadece ne istiyorsunuz Aysel Hanım bizden?
İlaç desteği istiyorum Zahide Hanım. Öncelikle merhaba size de ablam.
Size, sana da merhaba Aysel.
Sizin sayenizde inşallah sesimi duyurabilirim.
İnşallah, inşallah biz de vesile olmak istiyoruz.
Yardımseverlerden. Yani ilaç desteği istiyoruz.
Peki Aysel, görüntülerimiz var. Bir izleyelim.
Evet.
Bir anne olarak ben de istiyorum çocuklarımın koşmasını, eğlenmesini, büyüdüklerini görmeyi diyor ama neler yaşadığını belki daha iyi anlayabiliriz. Görüntülerimizi izleyelim. Sonra bütün yardımseverleri iyilik etmeye davet edeceğim. Buyurun.
Doğuştan genetik hastalıkları var. Vücutlarında yaralar çıkan Urfalı minik kızlar yardım bekliyor.
Oradan buradan derken hani artık gücümüz kalmadı.
Yardım istemek için Zahide Yetiş'in kapısını çaldılar. Minik kızların annesi Aysel Taş sosyal medya aracılığıyla bize ulaştı. Ayşenur ve Fatma Nur'un çaresiz hastalığı bellerini bükmüştü. Zahide Yetiş'in davetiyle İstanbul'a gelen aile bakın neler anlattı.
Sevgili izleyenler, Şanlıurfa'dan kalktılar geldiler Aysel Abidin Taş çifti ve dünyalar güzeli iki güzel kızımız Ayşe ve Fatma. Ayşe'nin ve Fatma'nın vücudunda yaralar çıkıyor.
Tedavisi olmayan bir hastalık. İlaç maliyeti bayağı yüksek. Hani artık doğduklarından beridir alıyoruz. Oradan buradan derken hani artık gücümüz kalmadı.
Zahide Yetiş'le duygusal buluşma. Zahide Yetiş minik kızları ve ailesini kapıda sevgiyle karşıladı.
Biraz bahsettiler.
Evet aynen ablam bizimki.
Elimizden, dilimizden ne geliyorsa yapmaya gayret edeceğiz inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Minik kızların her yerinden yaralar çıkıyor. Abidin ve Aysel Taş akraba evliliği mağduru. Kızlar doğduklarından beri kelebek adı verilen genetik bir hastalığın pençesinde.
Doğduğunda sadece şu parmağında vardı kızımın. İlk Fatoş'un. İlk parmağında vardı. Sonra ikinci gün artık bütün vücuda yayılmaya başladı. Lezyon topluyor, su topluyor vücudu. Tedavisi yok. Özel bakılacak, temiz bakılacak. Yani hassas bir cilt yapıları var. En ufak bir sürtünmede hemen orası soyuluyor. Özellikle çok kaşınıyorlar. Yani kendini artık sırtını duvara dayayıp kaşıyor.
Bize yardım edin.
Hani maddi yönden bayağı bitik durumdayız artık. Hani tam dibine çöktük diyelim. İhtiyacım olan kremleri. Devlet tarafından karşılanmıyor. Bu ilaç kozmetik ürününe giriyor. Hani maliyeti yüksek, alamıyoruz. Günde 5 tane kullanıyorum. İki kızıma da yaklaşık. O da hani kış döneminde daha az gidiyor diyelim 5 tane. Yazın daha fazla kullanıyorum. Hani niye yaramız var? Niye saçımı sürekli kısaltıyorsun diye. Tırnak farkındalar. Tırnakları hepsi düştü diye. Niye tırnağımız tekrar çıkmıyor diye. Farkındalar. Özellikle büyük kızım bayağı farkında.
Aysel bilinçli bir anne. Dediğim gibi para pulla işimiz yok. Para pul istemiyoruz ama ilaç istiyoruz tüm yardımseverlerden.
Evet ablam. Yani sesimi duyurabilsem hani ne mutlu bana. Çocuklarım da hani ben de isterim. Normal çocuklar gibi olsun.
Anne babalar izliyor bizi şimdi biliyorum. Herkesin bir problemi olabilir ama Allah evladının acısıyla sınamasın hiçbir anneyi babayı.
O yüzden gencecik de bir kadın, eşi de öyle, eşi çocuklara bakıyor. Onlar da annelerini görmek istiyor. Yayını almak istemediğim için zor duruyorlar. Orada annelerinin yanına gelmek istiyorlar. Çok tutmayacağım o yüzden Aysel'i.
Evet.
Ama buradan bizim isteğimiz ilaç yardımı. İlaç deyip geçmeyin. Ne kadar bir tane ilaçları?
Tanesi 34 TL.
Sürüyor musun onları?
Aynen ablam.
Vücutlarına sürmezsen ne oluyor?
Vücut sürmediğimde yaraları kıyafet yapışıyor. Açık yara. Aynı yanık gibi düşünün. Bütün vücudu sarmış halde. İç organlarında ellerini 5 defa ameliyat ettim. Her yıl yapmam lazım. Ondan sonra boğazlarında da aynen. Yemek boruları daralıyor.
Yiyebiliyorlar mı?
Yok, fazla yemiyorlar. Yemek boruları daraldıkça açmamız gerekiyor borusunu. Genişletme yapıyorlar.
Dün kapıda karşılaştık. Ekibim söyledi. Annesinin ayakkabısını çıkartmasını istiyor. Niye? Yara olmuş ve bu çok kısa bir sürede olmuş ve o yarayı patlat diyor. Niye? Acıyor çünkü. Karda kışta düşünün yani dışarısı buz gibi ve ayakkabı giydirmiş annesi ve ayakkabının içindeki yaradan rahatsız, yürüyemiyor çocuk, yere basamıyor. Şimdi çok zor şeyler bunlar ama biz aracılık ediyoruz her zaman olduğu gibi. Bütün doktorlarımıza sorduk. O kısımda yapabilecek bir şey yok ama bu ilaç ne kadar fiyatı bir tanesi?
Tanesi 34 milyon.
Kaç tane kullanıyorsun bir günde?
Günde 5 tane gidiyor yaklaşık. O da yazın daha fazlalaşıyor yaraları. Şimdi kışın biraz daha hafif, serin olduğu için sıcakta hiç duramıyorlar.
150.
Sürekli klima altında olmaları lazım.
Peki Aysel'cim, çocukların seni bekliyor. Çok tutmayacağım seni. Eşi de öyle.
Sağ ol ablam. Allah senden razı olsun.
Senden de razı olsun inşallah.
Ne mutlu ki seninle karşılaştık. İnşallah sesimizi duyar hayırseverler.
Buradan çok kişiye gidiyor sesin.
İnşallah.
Dünyanın dört bir yanına sesin gidiyor. Hiç merak etme.
İsterim ki hani çocuklarım da başka çocuklar gibi yaşasın. Yani hayatlarında yaşamadıkları şeyi onlar da görsün inşallah.
İnşallah.
Özellikle ilaç konusunda gerçekten çok sıkıntıdayız.
Sen merak etme, ben inanıyorum. Yardımseverler destek olacaktır. Bir ilaç 33 lira. Ve bunu yani ilacı bulabilir, alabilirsiniz. İsmini burada söyleyemiyorum ama Facebook'ta ve Instagram'da paylaşacağım. Ya ilacı alın, Urfa'ya gönderin, telefonunu da vereceğim. Ya da işte kaç tane ilaç alınacaksa ben desteklerinizi bekliyorum. Ve ekibimiz olarak biz de yardımcı olacağız. Yapımcım da yardımcı olacak. Bu anlamda inşallah telefonlarınızı bekliyorum. Aysel, seni evlatlarından ayırmayayım.
Sağ ol ablam.
Görüşeceğiz inşallah en kısa sürede. İyilik edenleri buldukça ben seninle buluşturmaya devam edeceğim.
İnşallah ablam.
Tamam bir tanem.
Oldu ablam, çok sağ olasın.
Sen de sağ olasın.
Allah razı olsun senden.
Senden de razı olsun. Dur bakalım, daha yeni başlıyoruz.
Çok sağ ol ablam. İnşallah ablam.
İnşallah bundan sonrası Gökhan Hocam çok teşekkür ediyorum.
Memnuniyetle. Çok çok geçmiş olsun size de, kolay gelsin.
Size de çok sağ ol Gökhan Hocam.
Memnuniyetle.
Sağ olun. Siz de baktınız, gördünüz, size de danıştık.
Evet, tanıştık. Fatma ve Ayşe ile tanıştık. Abidin Bey ile Aysel Hanım'la tanıştık.
Evet.
Evet, konuşacağız. Programdan sonra da konuşacağız.
Yine ben sizin bir bakmanızı rica edeceğim. Zaten konuştuk ama her türlü desteği vermeye hazır bütün ekibimiz.
Tabii tabii tabii. Muhakkak.
Size çok teşekkür ediyorum. Şimdi küçük kalplerden büyük kalplere geldi sıra.
Memnuniyetle.
Gerçi onları da konuşacağız ama kalp doktorum gelmek üzere efendim. Onu davet edeceğim biraz sonra. Bingür Sönmez gelecek. Çok teşekkür ediyorum size.
Teşekkürler.
Sen de sağ olun.